Selam. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, evet yine Minecraft ama bu bir seri değil arkadaşlar. Köylüler ne kadar akıllı onu deneyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir animasyon yok. Sadece kendimizle yapacağız. Labirentler olacak, lav olacak, ne bileyim tuzaklar olacak ve bu tuzaklardan bakalım köylülerle geçebilecekler mi? Ve bakalım IQ seviyeleri kaç arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey yapacağız. Yapabilmemiz için şöyle bir düz bir alan da doğduk direkt. Bu güzel bir duygu oldu bizim için. Evet, bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kayıt kesilmiş, özür dilerim sizlerden. Neyse. Bilmiyorum yani, bugün videolar hazırlık için yapıyorum. Belki kayıt duruyor mu falan bir deniyorum arkadaşlar. O zaman kesilmeyen videoya başlıyoruz, kesiliyor. Neyse. Dediğim gibi böyle bir düz bir alan buldum. Pek de düz olmasa da bize yeterli olacaktır. Böyle bir alan. Dediğim gibi işte lavlar olacak. Ne bileyim dikenler, yani köylülere zararlı vs şey yapacağız. O zaman ilk şey, bu arada köylü, tabii ki de köylülerin doğru yolu bulabilmesi için yatak koyacağım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Şimdi bize bir tane şöyle köylü yumurtası lazım. Direkt lavlardan dolayı bloklar yanabilir. O yüzden bu blokları alıyorum. Güzel bir gözüküyor. Kapıyı alıyorum. Ve şimdi de lav alıyorum. Ha, bir de yatak lazım tabii bize. Yatak neredeydi? Burada. Tamam. Labirentimizi oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yani 3 blokluk bir labirent olsun. Mesela şurasını boş yapacağım. Direkt hiç uğraşmayacağım. Dur, yanlış koydum. Şöyle bir şeyler yapıyoruz şimdilik. Bakalım nasıl olacak. Yani nasıl bir şey olacağını ben de bilmiyorum. Hatta durun, şuraya bir kapı koyalım. Şimdiden ilk kapımızı koyalım. Ya direkt çimen olsun yani, hiç uğraşmak istemiyorum yani şimdi. Şimdi şuraya lav koyacağım. Gördüğünüz gibi direkt arkası lav. Zaten buradan çıkamazlar. Tabi her köylünün ayrı ayrı bölmesi olacak. Şöyle bakalım nasıl olacak, ben de bilmiyorum. Biraz basit gibi olabilir, bilmiyorum ya. Ben de tam bilmiyorum yani. Şu an doğaçlamasını yapıyorum.
Bakalım bu köylüler yolu bulabilecekler mi? Şu an onlardan hiç emin değilim. Yani bulamayabilirler arkadaşlar. Çünkü bu köylüler... Ha bu arada köylülerin şeyini söyleyecektim arkadaşlar. Orada kayıt kesildi. IQ seviyelerini şeyden başlatacağız arkadaşlar. Komut yerini açtım yanlışlıkla. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, ekranda çıkan sebepler şeyden dolayı ben videoyu kendim durdurdum. Bu arada şöyle ikinci yolumuz var. İkinci yolumuz da doğru yol olsun. Şuraya bir tane yatak. Yok, yatağı bir tane daha uzağa koyalım. Şimdi bunlar böyle, bu burası. Burası doğru yolumuz arkadaşlar. Tabela da alacağım çünkü buraya hangi odada doğru yol falan filan yani diye yazmayacağım tabii ki de, şey yazacağım tabii ki de oraya. 2 numaralı odaya falan filan yazacağım. 2 numaralı, durun yanlış yazdım. Numaralı. Aa, yazamadım ya. Kapı. 2 numaralı kapı çok güzel oldu. Şuraya da 1 numaralı kapı yazacağım. 1 Numa yazabilseydim bir de. Numaralı. Ekran küçük olunca yazması da zor oluyor tabi. Doğal olarak. Neyse. Lav almayacağız şimdi. 2 numaralı kapı yazdık buraya. Köylerin IQ seviyesinden bir daha bahsedemedik bir türlü. Bahsedemedik ama biz bahsedeceğim bu sefer. Bu arada arkadaşlar bahsetmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videonun başında niye söylemedim bilmiyorum. 2 gündür video gelmiyor. Aslında ben salı günü için video çekmiştim. Ama o videoda arkadaşlar video kaldırıldı, uygunsuz içerik falan diyordu. Türkiye'deki kafein danslarını falan yapmıştık. YouTube sanırsam uygunsuz buldu bunu. Neye uygunsuz buluyor anlamadım, neyse. O kadar kafein dans videoları var. Sırf bizimkini uygunsuz buluyor. Anlamadım gitti. Sizde o yüzden video yok gibi gözükebilir arkadaşlar. Burada kapıları da yanlış takmasaymışız iyiymiş. Tam ucuna koymak istiyorum. Yanlış koyup duruyorum. Ama böyle de dışarıda kalıyor. Evet, böyle dursun, boşverin. Ha, sebebimizi hemen geri de gelelim arkadaşlar. Burada kaç blok? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Şurası. Bir tane daha uzat. Yok ya, uzatmayacağım hatta.
Neyse biz konumuza geri dönelim. Fazla dağıldık. Arkadaşlar şu biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz şu anda. Ve pandemi döneminde benim dedem arkadaşlar kalp krizi geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. O hastanede bekledik ve bu yüzden arkadaşlar ben 2 gün boyunca, hatta salı günü yapıyordum. Akşam haber geldi, dedem kalp krizi geçiriyor falan filan diye. Evet, yanacak. Şöyle yatağın da çevresinde kapatalım. Hatta bu köylüler girmesin diye. Şöyle bir şeyler. Neyse, köylüler ne köylüsü la? Dedem kalp krizi geçirdi arkadaşlar. Tabii biz boş durmadık. Dedemin yanına gittik hemen. 2 gün boyunca dedemin yanında bekledim arkadaşlar. Hastanede bekledik. Bu yüzden eve gelemedim ve tabii doğal olarak video çekemedik. Böyle talihsizlikler yaşadım. Geçmiş olsun yazan herkese arkadaşlar kalp atacağım. Yani cidden çok çok kötü bir durum arkadaşlar. Düşünsenize sevdiğiniz bir kalp krizi geçiriyor. Bir şey olacak diye çok korktum ama Allah'tan bir şey olmadı. Neyse. Bu yüzden size mutsuzluğumu yansıtmak istemedim. Bir de 2 gün boyunca eve de gelemedim. Size böyle mutsuzluk içerisinde video hazırlamak istemedim. Bu yüzden hem zaten eve de gelememiştim. O yüzden video çekmedim arkadaşlar. Dediğim gibi çarşamba günü kapı. Evet öyle yani. Tamam, şunları da kıralım ya. Bunlar fazlalık olmasın. Şimdi köylüler bloklardan algılayabilir diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane de giriş yapacağım tabi. Şuradan gidecek köylü, bakın lava düşecek. Buradan gidecek yatağa ulaşacak. Hadi buradan da gitmedi. En sonuncu numaralı odaya gitti. Buradan da lava ulaşacak. Hiçbir yanlışlıkla tabela koydum. Hiçbir şekilde göremeyecek arkadaşlar. Bu arada üstünü falan kapatsam mı ya? Kapatmayalım çünkü göremez arkadaşlar bu türlü üstünü buranın. Evet, şimdi şuraya da kapı koyuyorum. Ve buraya da bir tane köylü koyuyorum. Hadi bakalım köylü. Bakıyoruz arkadaşlar, şu an gidiyor. Bakalım kaçıncı köylü bulacak. Aha, düşünüyor. Aha, vazgeçti. Bir buraya geliyor arkadaşlar. 2 numaralı kapıya geldi. Ama gireceksen gir artık lan bir kapıya. Allah Allah, vallahi sinir oldum ya, bu ne? Burada bekliyor. Aha, sanırsam bu doğru kapı demeye çalışıyor arkadaşlar. Ama bu birinci ile ikinci arasında kalıyor köylü.
Al bakalım köylü. Senin işini bir tık daha zorlaştıracağım. Sen istedin bunu. Yani köylü istedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an bütün kapılara basıyor ama hiçbirini bulamıyor. Acaba kapılardan dolayı mı bulamıyor? Bir de şu normal klasik kapılardan koyacağım arkadaşlar. Durun bakalım. Şurası zaten boş. Hatta orayı bir daha kapatacağım. Niye orayı açtım bilmiyorum. Bakıyoruz. Şu an köylüyü bekliyorum arkadaşlar. Baya bir sürecek herhalde bu köylünün girmesi. Hiçbir şekilde köylüye yardımcı olmayacağım ama şu an bir numaralı kapıyı gösteriyor. İyi o zaman biraz da şöyle şunları bir blok uzatalım bari, ne yapalım. Şunları da hatta kapatalım ki köylü belki sıcaktan dolayı şey yapmıyordur, gelmiyordur diyeceğim. Tamam. Bakalım köylü doğru kapıyı bulabilecek mi? Bu arada tam eşit yapamamışız arkadaşlar. Şu köylüyü de öldürmek için bir elmas kılıç alacağım. Köylü gel buraya. İşim bitti köylü. Allah peşine zombi doldururum köylü ya. Rahat dur bir. Zaten yanlış yapmışım. Şu kapıyı bir kır. Elimizle de kırabiliyoruz doğru ya. Ben boşuna uğraşıyorum şu anda. Bunu pardon. Şimdi şuraları da kapatacağım. Tabi yanlış gibi gözükebilir. Bir dakika. Tam ortaları neresi bunun? Burası. Evet burası. Şu yatağı da şuraya alacağız o zaman. Buraya koyduk değil mi? Tamam. Şimdi bu bölgeyi bir kıralım. Ondan sonra da kapımızı yerleştiririz. Burayı da yanlışlıkla kırmışım. Tamam. Şimdi yanlış yaptığım için bu elmas kılıç aldım. Zaten onu biliyorsunuz. Ben birkaç şey 50 kere söyledim arkadaşlar. Şu an kusura bakmayın. Bu arada dedem iyileşti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kurtuldu. Allah'tan kurtuldu vallahi yani. Bu arada geçmiş olsun yazan herkese kalp atacağım. Onu da söyleyeyim yorumlarda. Yani yorumlarda geçmiş olsun yazanlara kalp atacağım. Yorum yazmayıp da direkt söyleyenlere de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve koyamadım şu kapıyı ya. Bir de kapı koymak ne kadar zor olabilir Allah Allah. Neyse bir de şöyle dursun ya. Bence bir şey olmaz. Şöyle dursun. Şimdi şuraya bir daha 2 numaralı kapı yazacağız. Yanlış yaptık. Bir alta inmemiz lazım. Dur. 2. Bir de yazabilseydim numaralı kapı.
Şimdi köylümüzü yeniden buraya koyacağım. Bu arada şu duvarı da kapatalım ya. Şimdi zombi mombi bir şey kırar burayı. Tamam. Hazırsanız koyuyorum arkadaşlar köylü. Şu otu da bir kıralım. Yanlışlıkla yumurtalar gitti. Niye öyle bir şey oldu? Benim ay az daha gidiyordu bir tane daha. Evet, köylüyü izleyemiyoruz. Köylü aha. Köylü bu kapıyı mı gösteriyor? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köylünün bu arada IQ seviyesi 80'den başlayacak. Videonun başından bir söyleyemedim bunu. Böyle bir şey oldu. Ama yani köylü IQ seviyesi 80'den 90'a onar onar artacak. Ve bu köylü sayesinde az önce yanlış yaptığımız için o köylü sayılmıyor. Bu köylü sayılıyor. Köylünün demek ki ay Tıfıl rahat bırak onu ya. Yanıyor manyaklar. Oğlum bir köylüyü rahat bırakmadınız lan. Tıfıla bak. Lan niye öldürdünüz onu? Ben de sizin evladınızı öldüreceğim lan. Yeter ettiniz lan. Git lan buradan, tıfıla bak. Burada köylü test yapıyoruz. Adam geliyor burada kapıyı kırıp köylüyü öldürüyor ya. Manyak. İki tane de creeper spawn olmuş, şansa bak. Neyse hemen geri bir tane daha koyalım. Ama hatta dur, bunu koymaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bu zaten hareket falan da etmiyor. Direkt öldüreyim. Köylerin IQ seviyesi 80'den başlayıp %120'ye kadar çıkacaktı arkadaşlar. Bu köylü sayesinde onar onar artıyor bu arada. 90'a çıktı. Yani ilk testimiz başarılı. Yataklar bu arada yatabildikleri için, checkpoint noktası oldukları için bizim için de o yüzden yatak bulundurdum. Yoksa köylüler bu çıkışı bulamazlardı. Evet, ilk testimiz başarılı bu şekildeydi. Başarılı bir şekilde bitti. Uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. Yani videonun böyle süresi bayağı bir süresi buraya gitti. Şimdi arkadaşlar lavlar, yani lavla bir mekan oluşturacağım. Ve bakalım köylüler burayı geçebilecekler mi? Yani tek blokluk yerde yer oluşturacağım. Gerisi hep lav olacak. Bunu da tabii ki de bu bloktan yapacağım. Bu blok cidden hem tar duruyor hem de yanmıyor tabii taş olduğu için. Odunla yapsak yanacak biliyorsunuz. Tek blokluk alan. Pek bir geniş yer arıyorum aslında. Çok geniş bir yer lazım bize. Ha, şurası olur direkt. Hatta dur buraya yapacağım direkt. Hep geniş geniş olmasını istiyorum arkadaşlar. Hep geniş olmalı. Bu arada bu video uzun olacak. Bu sebep yani yapıları biz burada inşa edip de başlamadığım için arkadaşlar. Bu video uzun olacaktır size ama ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapacağım. Yapıları hızlı bir şekilde oluşturacağım.
Tamam, şunu bir tane fazla koyduk. O yüzden onu bir tane eksik koydum. Şimdi ta şuradan başlasa arkadaşlar bakalım. Çıkış hatta şuradan başlasın. Ya niye oradan başlıyor? Şuraya tek blokluk bir alan yapacağım. Bakalım bu köylü karşıya geçebilecek mi? Hemen şunları şöyle olmadı. Koyamadım. Şunları şöyle yapıştıralım. Ama bak fazladan koyuyor ya. Yemin ediyorum sinir uyuz oldum ha. Ay. Yanacak yanacak yer yanacak. Heh. Son anda vallahi kurtardım tüm çevreyi. Lav kovasıyla koyuyorum arkadaşlar. Çünkü lav kovasıyla koymazsak lavlar düzgün gözükmez. Bu da kötü bir gözükümtürür. Yani gözüktürür. O yüzden bunları böyle yapıyorum. Tamam. Hem zaten biz 50 tane bir sürü lav kovası gerekecekti. Hop. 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 Ay. Neyse çaktırmayın. Örümcek. Bir yandan sen şurada bir. Manyağa bak. Buranın üstünü de kapatmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örümcekler atlıyor. Biz burada köylüleri test yapıyoruz. Adam gelmiş buraya atlıyor ya. Adam kendini yakmak istiyor. Yanıyorum Fuat abi demeye çalışıyor kendine, neyse. Şuraya bir tane daha uzatmamız lazım. Buraya kadar getirdiğimiz için tamam. Yo aslında yo uzatmayacağım yani, dur. Yanlış yaptık. Çok fazla yanlış yapıyorum. Bu da sinir bozucu bir şey tabi. Kaç tane koymuşum da ben buraya? 3. 3 şurasını şöyle çekeceğim, tamam o zaman. Eşit olması için buraları çekeceğim. Şimdi dar falan yaptınız diyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında normalde zaten köylüler tek blokluk lava bile düştüklerini düşünürsek ben hiç dar yapmadım. Hatta üçer üçer uzun bir alan yaptığım için köylülerin ölme ihtimalinin ne kadar fazla olabileceğini siz düşünün yani artık. Ben başka bir şey demiyorum yani. Bu köylüler buradan sağlam çıkamayabilirler. Hatta çıkmalarına yardımcı olayım arkadaşlar. Yani bunlar düşer müşerler. Yatak koyayım bakalım bu yatağa ulaşmayı başarabilecek mi köylüler? Ay, yatağı kırıyordum az daha. Şimdi. Tabi şuraya da bir tane blok yapıştıracağız. Tamam. Kırıp en son hepsini eşitleyeceğim ya, hatta dur. Yanıyorum Fuat abi, yanıyorum.
Tamam. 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 Az bir şey kaldı arkadaşlar. İşimiz neredeyse bitmek üzere. Dur bir daha dur bir. Bir şey bile kıramıyorum. Bir bloğu bile kıramıyorum. Ayıp be. Şimdi şunları da şöyle kırdığım anda biter. Tamam. Bitti. Şimdi buraya lavları döşeyeceğiz arkadaşlar. Hiç acımayacağız. Lavları döşeyeceğiz. Dat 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 dat. Dat dat. Tabi karşısı eşit olmadı. Bunları gidermek için böyle bir şeyler yapacağım. Hatta bu yatağı da bir blok uzağa alalım. Yanar falan. Şöyle de kapatalım hatta. Yatağın şeyini de kapatacağım arkadaşlar. Yapmak istediğim buydu, o yüzden az önce biraz kısa yapmıştık. Şimdi çevreden ne zombi ne bir şey gelemeyecek köylüye. Tamam. Rahatsız edemez. Zaten örümcekler saldırmıyor ama örümcekler yanacak. Bakayım şöyle çevrede bir örümcek falan yok. Güzel. O creeper da labirentin çevresinde dolaşsın dursun. Bakalım. Şimdi tabii köylüyü biraz daha geriden başlatmamız lazımdı. Biz ne yaptık lan böyle? Şöyle bir tane de yumurta koyalım. İçeri bir ittireyim arkadaşlar ben bu köylüyü. Kapıyı kıracağım çünkü ya. Az bir şeyler gider misin köylücüğüm? Tabii şu an gece olmadığı için parkuru yapmıyor. Aha yapıyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz bu arada normal köylüler buraya yatıyor. Ama sadece Minecraft işte dediğim gibi orijinal değildi. Zaten Fener bölümünü izlediyseniz Minecraft'ın orijinal olmadığını biliyorsunuzdur. Ama yine de gördüğünüz gibi köylüler tek bloklu yerlerden geçebiliyor. IQ seviyeleri şu anda 90'da ulaştı. Şimdi tek blokluk alan testi ile labirent testini yaptığımıza göre arkadaşlar bu testlerimiz bitti. At ne yapıyor burada ya? Yapacağım testin adını unutturacaksın bana, git buradan. Terbiyesiz. İkinci testimizi de yaptığımıza göre bu köylü şöyle köylü ölmesin ya, yazık. Şu köylüyü bir kapatayım, ben de orada ne yapacağımızı bir hatırlamaya çalışayım arkadaşlar. Çünkü unutturdu o at bana her şeyi. Ne yapacaktık lan biz?
Heh. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar tabii ki belli. Tabii siz bunu bilmiyorsunuz, ne bellisi lan. Kafayı sıyırdım ben, neyse. Köylücüm sen buradan düşmemelisin, o yüzden seni buraya hapsediyorum. Yatakta beraber uyursun artık. Ya kiminle beraber uyuyacak. Çok saçma bir muhabbet yerine gitti bu. Yatakta uyuyorsun artık diyecektim. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane de tuzak yapacağız ve bu tuzaktan da kurtulmayı başarırlarsa köylüler bunu başarabilecek mi? Onu anlamış olacağız. Şimdi köylülerin arkadaşlar zombilerden ona saldırdıklarında mı kaçarlar yoksa normal bilerek mi kaçarlar? Şimdi bunu denemek için yine bir alan oluşturacağım. Evet, köylü zalimlik etmiş olduğumu düşünebilirsiniz ama öyle bir şey yok tabi. Biz zarar vermek istemiyoruz köylüye. Biz sadece köylünün IQ seviyesini ölçüyoruz. Sonra şurası. Buraları arkadaşlar ya zombi yeri yapacağım ya köylü yeri yapacağım. Evet biliyorum biraz geniş oldu. Direkt kapatacağım. En sonunda zaten direkt bloğu kırdığım anda bakalım köylü kaçacak mı? Ben niye ortasını blok koydum bunun ya? Şimdi ben bunun yanına da aynı uzunlukta bir tane daha yapı yapıyorum. Aynı şekilde burada kaç tane var burada? 9 tane varmış. O zaman 9 tane gidiyoruz şöyle. Şöyle 1, 2 git, 3 gittik, 6 gittik. Sonuncusu. Sonra şuraya bir tane daha. Bayağı hızlı yaptım yalnız bu yapıları ha. Video hızlansın diye hızlı yaptık. Hızlı çekime sarmış gibi bir şey oldu yani. Tamam. Hatta ben bunu bir tane de yüksek yapmışım. Bir tane de fazladan mı yapmışım ben bunu? Ha bakın bu dikdörtgensel şekildeyken bu şey şeklinde olmuş. Bir dakika. Ha, 6 taneymiş la bu 9 tane diye gittim. Fazla yapmışım pardon. Pardon, hemen daraltalım şöyle alanımızı. Şöyle şöyle. Şunları da hızlıca bir kıralım arkadaşlar. Çünkü şu an ekranı pek iyi göremiyorsunuz olabilirsiniz. O yüzden sizin için parlaklığı son seviyeye getiriyorum. Gece oldu çünkü oyunda. Yani benden kaynaklanan bir şey yok. Minecraft'ın zamanında akşam oldu. Gece olduğu için zombiler yanmayacaktır arkadaşlar. O yüzden rahat rahat koyabilirim ve şuradan hemen lav yerine bir zombi yumurtası alalım.
Şimdi tıfıl mıfıl tıfıl falan filan bir sürü şey yapacağım. Köyün yakında bir ev vardı arkadaşlar. Ben orada öncesinde bir deneme yapmıştım. Kaçabiliyorlar ama çok zombiler çok fazla olunca sıkıştırabiliyorlar köylüleri. Bence bu kadar zombi yeter. Bu kadar da köylü koymalıyım en az. Yani gördükleri köylüler zombilerin menziline girdikleri anda hepsini öldürmeye çalışıyorlar. Tıfıllar falan da var zaten orada. Bir iki tane tıfıl gördüm ben. O tıfıllarla köylüleri yakalayabilirler diye düşünüyorum. Hepsi zaten çıldırıyor. Baksanıza şurada köylü zombi bile çıkmış. Evet şimdi bir tane de yüksek yapmışım. Ne çok hata yaptım ben bu yapıları inşaat ederken ya. Vallahi mühendis olmuş olsaydım şimdi diye bu yapılardan dolayı olamazdım yani. Neyse. İki kırıp düzeltebiliyorum neyse. Tabi şuraya da bir bağlantı oluşturacağız arkadaşlar. Kaçmasınlar diye. Tabi kaçacaklar ama kenardan kaçmasınlar en azından. Yine fazla koydum ya. Yine fazla koydum. Fazla şey zarar getirir. Resmen doğrulaştı benim sayemde. Görüyorsunuz zombilerin hepsi köylülerin peşinde. Bir sarsınlar şu çevreyi bakalım. Şuradan kırmıyorum hatta, durun. Şuradan şu tarafta doğru mu kırsam, bir dakika. Bir blok koydum pardon. Şu taraftan kırayım ya gitsin. Bakın bakalım köylüler zombilerden kaçabilecek mi? Şu an onu izliyoruz. Bayağı bir zombi doldurmuşuz. O yüzden uzun sürecek bu kapışma. Şöyle, şu bloklarla yapalım. Hiç karışmıyorum arkadaşlar. Evet bir tane köylüyü öldürdüler. Şu an başkasını öldürüyorlar. Şunu da tekrar şu şekilde geri getirelim. Şunu da kırdım. Bakalım ben devam edelim şimdi. Oha bir sürü zombi var görüyorsunuz. Daha suyun içinde de var. Onlar bir çıksınlar var ya çok fena olacaklar. Durun şuradan çıkamıyorlar. Adalet olsun biraz. Çıksınlar yani saldırmak için çıkma, atak yapmaları lazım. Ya bu da takmış buradan buradan çıkacağım buradan çıkacağım diyor. Adama bak. Vallahi billahi alın lan. Ah şöyle bir iki tane daha kırdım. Çık hadi.
Şurada kalmış. O da çıksın. Hepsinin olması lazım çünkü bütün hepsi köylülere karşı sonunda. Bakın görüyorsunuz hepsi hala kovalıyorlar. Ha şurada görüyoruz öldürülüyor. Burada da labirentimiz mi var bizim? Ha yok, tek blokluk yerimiz varmış. Neyse. Gör 3 tane zombi, bir tane köylünün peşinde şu anda. Sabah olmadan bakalım öldürebilecekler mi? Şu ne yapıyor lan burada? Şöyle birkaç tane zombi koydum çünkü tek başına kalmış bu, adalet yoktu. Tıfıl bile kovalasa önemli sonuçta. Köylüler bundan da zombilerden kaçamıyorlar tıfıl falan olunca ama normalde zombiler görüyorsunuz yakalayamıyorlar. Tıfıllar sayesinde öldürüyorlar şu anda. Yani köylüler zombilerden de kaçtıkları için IQ seviyeleri 120'ye kadar çıktı arkadaşlar. 80'den 120'ye kadar çıktı. Yani düşündüğünüz zaman 40 IQ. 40 IQ arttırmışlar. Hiç IQ'ları düşmedi. Tabi tıfıllar olduğunu da sayarsak köylülerin IQ seviyesi 110'a 110'da 110'a 100'e düşüyor hatta. Çünkü 110 zaten. 3 tane testi geçtiler. 4. tıfıl olduğu zaman, yani yavru zombi olduğu zaman geçemiyorlar. O yüzden 100'e düşüyor ama olmadığı zaman direkt hatta evet 120'ye çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzda burada sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana yorumlarda geçmiş olsun. Dediğim gibi bak, bana yorumlarda geçmiş olsun yazan herkese kalp atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.